Gel lan buraya.
Kardeşim dikkat etsene.
Cesur! Neredesin oğlum? Oğlum çok fazla parfüm sıkmışsın. Cesur! Saklanabilirsin ama kaçamazsın. Cesur! Oğlum çık da oynayalım haydi.
Gel lan buraya. Cesur! Çık artık oğlum. Abi zor oldu ama kayınçonu aldım. Çatının tepesine sıkıştı. Artık buradan hiçbir yere kaçamaz.
Güzel. Çatıdan atmayın. Ben geliyorum. Benim tarzımla halledeceğiz.
O zaman zinciri, makarayı, bütün sistemi hazırlatıyorum.
Geliyorum ben. Hadi kapat. Kapat.
Ne oldu lan?
Salam aleyküm kayınço. Yaramaz kayınço. Necesin, ne edersen? Yaşlısın.
Şu enişte diyeyim ben de o zaman ha? Enişte bir yanlış anlaşılma var.
Bizde yanlış olmaz. Bizde delilsiz ceza olmaz. Adalet var bizde.
Ben bu adam asmaca oyununu pek bir severim. Ezelden beri oynarım. Güzel oyundur, net. Çünkü bu yükseklikte hayatta kalma ihtimali sıfır. O yüzden şimdi senle adam asmaca oyunu oynayacağız.
Yok, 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 oynamayalım. <laughs> Şöyle yapalım, sen sor, ben söyleyeyim ha?
O zaman aç! O zaman söyle, kimle planladın? Tezgahı kimle kurdun? Altınları mı? Emniyeti, Devran mı, başkası mı? Öt.
Ben bir şey yapmadım. Yok, bir şey yapmadım. Yapmadım.
Bu kim kayınço?
Devran. Devran yaptı. O yaptı. O yaptı, ben yapmadım.
Ona da sıra gelecek. Ama önce senden başladık.
Bak ben değilim, ben değilim. Devran, her şeyi Devran yaptı. Bak burada bir konuyu çözeceksen eğer benimle değil Devran'la çözeceksin, tamam mı?
Ben o ırz düşmanıyla iş yapmam. Sen halledeceksin.
Ben nasıl yapacağım lan?
O zaman adam asmaca başlasın. Sağ!
Dur, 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 salma, salma. Bana düşünmek için 2 dakika ver, 2 dakika.
2 dakika yok kayınço. Benim o kadar vaktim yok. Şu anda ne ana, ne bacı, ne baba. Tek düşündüğün canının derdi. 7, 6, 5.
Dur, dur, dur. Yol var, bir yol var, bir yol var. Söyleyeceğim. Dur, bekle, bekle.
Çek. Adam ya ölecek ya kurtulacak. Hangisi?
Dur, sana şeyi getiririm. Devran'ın şirkete, senin şirketine sızdığı bilgisayarı getiririm. Kumpasın kanıtı olur ha?
Yetmez.
Sağ ol. Aa! Aa!
Dur!
Dur bekle! Bekle!
6, 5, 4, 3.
Ya bana şantaj yaptılar dersin. Ha, mağdur olarak çıkarsın emniyetten. Hem şey de olur bak. Hem bu şekilde emniyetteki, emanetteki altınları da alırsın. Karlı karlı çıkarsın ha.
He. Kayınço, şuurun yerinde mi? Beni duyuyor musun? Şimdi bak, insanoğlu ölmeden önce bir kimyasal salgılarmış. Şu an sen onu çokça salgılıyorsun. Üçüncü gözün açıldı. Maşallah. Dıngı. Dıngıyla beraber gidiyorsunuz. Gidip bana o delilleri getireceksiniz. Artık neyse dokümentasyon, bilgisayar. Eğer ki bir katakulli yaptın. Sana talimatımdır Dıngı Bey. Kayınçomun beynine sık. Beynine sık.
Tamam. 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 Tamam.
Kayınço. Kayınço. Düğünde görüşürük. Hadi hayırlı işler.
Ha sen miydin? Gitti seninkiler.
Eyvallah. Ya bizim biraderin bilgisayarı kalmış, onu almaya geldim. Almadılar değil mi?
Yok yok almadılar. Onlar da zaten apar topar çıktı. Eşyalar içeride.
Ben alayım o zaman.
O dolap değil öbürkü. Öbür.
Ha.
Devran nasıl?
İyi. Şu olaylar bitsin yakında. Tamamen düzelecek.
Dinlenmesi lazım biliyorsun. Ona söyle yormasın kendini.
Tamam söylerim. Yakında zaten tamamen dinlenecek. Eyvallah aldım ben. Okey.
Ha evladım. Bu kardeşinin, İmre'nin test sonuçları.
Neyi varmış?
Sen değil. Kendisi görecek. Sen ona ver yeter. Önemlidir.
İyi eyvallah. Sağ ol doktor. Eyvallah.
Efendim?
Çantalar dolu kimin kayınço?
Canlı yayınla beni takip ediyorsun galiba.
E tabi gözüm üstünde. Aldın mı malzemeyi?
Aldım.
Güzel. Şimdi seni emniyete götürecekler. Ben de en kısa zamanda geleceğim. En kısa sürede yanındayım. Neticede sizin sayenizde polis peşimize düştü. Biz bugüne kadar işlediğimiz günahların çetelesini tutaydık. Bugünlere gelemezdik yeğenim. Hadi kapat. Kapat. Kolay gelsin. Hadi hayırlı olsun kayınço. Hadi hayırlı olsun, geçmiş olsun kayınço.
Benlik bir şey kalmadıysa gideyim.
Dur be. Dur be kayınço be. Daha yeni aile olduk. Daha çok iş yapacağız seninle.
Kız seni istemiyor. Seni istemeyen birisiyle evlenmek sana yakışmaz.
Kadınlar çabuk fikir değiştirir kayınço. Ben sadece İmre'nin ilk kararına sadık kalıyorum. Şimdi bu kız bana evet dedi mi dedi. Yüzüğü taktı mı? Taktı. Ne kaldı geriye? Nikah, düğün. Ha, merak etme. Gene de son kararı ona bırakacağım. Ama sen bana biraz yardımcı olacaksın. İşleri kolaylaştıracaksın.
Nasıl olacak?
Devranı bana getireceksin. Bak şimdi ben iki kişi yollarım. Ağız burun dağıtıp benim anahtarları öyle istemiyorum. Kendisi isteyecek. Kendisi gelecek tıpış tıpış. Sen kardeşisin. Hem henüz ona ihanet ettiğini bilmiyor. Kuytuya çekeceğiz. Kuytuya çekeceğiz. Kendisi isteyecek. 2 güne düğünün var. Neşelen biraz. Takım elbisen hazır mı?
Sen? Korkma. Abinle konuşmak için geldim. Devran'la. Arabada olduğumu söyler misin? İmre ile ilgili de.
Ceylan, abisinin gülü gel. Yaman abin sustu.
Gelemez şimdi bu kadar 2 saat alçılayacaktı o.
Dur be alçı deme.
Ben bir gidip bakayım, doğru söylüyorsun vallahi.
Alçı deme.
Alçılıyor ama.
Hani lokma?
Çok çağırdıysak demek ondan oluyor bence abi bunlar.
Kim geldi Ceylan? Ne oldu, Karahan mı?
Karahan.
İmre'yi mi? Cesur, bir şey söyle.
Devam et Cesur.
Sen misafirlerimizi bekletmeyelim istersen.
Hı. Oldu bana.
Önce bana bir teşekkür et istersen ha.
Teşekkür ederim. Lan senin arabana bindiğimde almadım o herif beni. Bize teşekkür mü bekliyorsun?
Ormanda seni bulduğumda ne halde olduğunu bir bilsen bence ederdin.
Sen olmasaydın ben bu halde olmayacağım.
Yavaş. Yavaş. Asıl ben olmasaydım sen şu an hayatta olmayacaktın. İmre'yi avucunun içine almak için seni kullandı.
Sen de ona yardım ettin, öyle mi?
Çünkü istediğine ulaşmasaydı ne sen hayatta olacaktın ne de İmre.
İmre onun... Bir dakika. İmre onunla evlenmeyi kabul mü etti?
Etti.
Ben de hayatımın en büyük hatasını yaptım seni kurtararak. Bırakacaktım seni orada. Ama işte...
O niye?
Al. Sen kendin gör. Niye?
İmre'nin çocuğu mu olacak?
Sadece İmre'nin mi?
Benim çocuk, babam, benim çocuğum var. Sen bana bu yüzden mi yardım ettin?
İnsanın onu seven bir babasının olmaması ne demek onu senle ben çok iyi biliyoruz. Tarih tekerrür etmesin. Hiç olmazsa yeğenim onu seven bir babayla büyüsün. Babasına güvenebilsin.
Babam olacağım lan ben.